Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. İmam Buhari Hazretleri'nin El Edebü'l Müfred adlı eserinden konu konu hadis-i şerifleri okumaya devam ediyoruz. Bugünkü ilk başlığımız Babu Sibabil Müslimi Fusukun. Müslümanlara sövmek, hakaret etmek fasıklıktır. Fasıklık neredeyse küfürden önceki son şey yani. Çünkü fasık kimse Allah'ın emir ve yasaklarına asla riayet etmeyen, açıktan günah işleyen, belki bununla böyle iftihar eden, övünen falan. Yani çok aşağı bir seviye. İşte bir Müslümana küfür etmek, sövmek, hakaret etmek de fasıklıktandır yani. Bununla ilgili bir başlık açmış. Ee, ilk hadis-i şerif direkt zaten bab başlığının aynısı aslında. Ee, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlar. Sibabül müslimi fusuk. Müslümana sövmek, Müslümana küfür etmek fasıklıktır. İkinci hadis-i şerif An Enes radıyallahu anh kal. Bu daha önce de geçmişti bu hadis-i şerif. Buraya bir daha almış İmam Buhari Hazretleri. Lem yekun Resulullah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fahişen ve la la'anen ve la sebbaben kâne yekûlu indel ma'tebeti mâ lehu teribe cebinu. Hazreti Enes radıyallahu anh buyur, diyor ki, aktarıyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle kötü sözler söyleyen birisi değildi. Yani ağzından böyle işte diyelim ki müstehcen, kötü, böyle olumsuz böyle şeyler çıkmazdı. Ve la la'anen, lanet okuyan biri de değildi. Lanet okumazdı. Ve la sebbaben, söven birisi de değildi. Konumuzla alakalı kısmı. Kâne yekûlu indel ma'tebeti, sinirlendiğinde, sinirlilik anında diyelim ki, yani diyelim o kadar çok sinirlendi. Mâ lehu, yani söylediği şey şuydu. Yani en fazla sinirlenince Hazreti Peygamber ne derdi? Mâ lehu. Ne oluyor? Teribe cebinuhu. Yani şu anlama yakın gelebilecek bir ifade bu. Hani direkt motamot belki tercüme edemiyoruz ama yani yere düşecise, düşe, yani yere düşesin. En fazla bu. En sinirlendiğinde söylediği bu manaya gelebilecek bir şey. Yani en sinirlilik anı o da. Bir hakaret, bir ne bileyim işte e, sövme falan asla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için düşünülemezdi.
Bir sonraki hadis-i şerif e, Hazreti Abdullah radıyallahu anh rivayet ediyor. Sibabül müslimi fusukun. Evet, Müslümanları Müslümana sövmek fasıklıktır. Ve kitaluhu küfrun. Ee, savaşması da, yani Müslümanlara karşı savaşmak da küfürdür. Küfür. Yani sövmek, fasıklık, bir sonraki aşama ne oluyor? Eğer Müslümana karşı savaş açarsan, Müslümanla savaşırsan bu küfürdür buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir sonraki hadis-i şerifimiz Ebu Zer el-Gıffari radıyallahu anh aktarıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. La yermi raculun raculen bil fusuki. Evet, şimdi nasıl ki Müslümanı Müslümana sövmesinde bir e, ciddi bir şey varsa, Müslümanın başka bir Müslümanı fasıklıkla suçlaması, onu fasık olarak nitelendirmesi, eğer böyle yaparsa وَلَا يَرْمِهِ بِالْكُفْرِ, bir de kafirlikle, küfürle itham ederse illa irteddet aleyhi, mutlaka ama mutlaka o vasıfları kendisine döner. Yani karşısında bir Müslüman var, güzel, hoş bir Müslüman, ona fasık diyor, fasıklıkla suçluyor. Ya da bir Müslümanı tekfir ediyor. Bugün e, bir takım grupların, başta işte Vahabiler olmak üzere, e, böyle durmadan, yani sanki makine tüfek gibi durmadan, hatta birbirlerini bile yani önce beraber başka grupları tekfir ediyorlar, sonra birbirlerine dönüyorlar falan. Yani bu kadar basit bir iş değil. Bir Müslümana kafirlikle ya da fasıklıkla itham edersen, o karşıdaki Müslüman olduğuna göre, fasık ve kafir olmadığına göre Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam muhakkak o kişiye döner buyuruyor. Sen fasık olursun, sen Allah muhafaza kafir olursun. İn lem yekun sahibuhu kezalike. Eğer sah- e, söylediği kimse böyle değilse, yani fasık olmadığı halde fasık derse, kafir olmayan birisine kalkıp Müslümana kafir derse, muhakkak bunlar o kişiye döner buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O kişi fasıktır, o kişi Allah muhafaza kafir olur. Yine e, Ebu Zer radıyallahu anh'tan yine gelen, belki başka bir senetle, silsileyle gelen bir e, rivayette yine şöyle buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz: Men idda'a li gayri ebihi ve huve ya'lemu fakat kefara. Kim kendi e, babasından, yani öz babasından başka birine nesep iddiasında bulunursa Ki ve huve ya'lemu, o da aslında kimin nesebinden geldiğini biliyor. Yani bile bile başka bir nesebe, başka birisine kendisini nispet ederse fakat kefara. Burada da yine küfürle itham var. Tabi burada hadisi şerh eden alimlerimiz hani direkt küfre düşer, kafir olur anlamında değil ama yani e, şeyin diyelim ki yapılan işin ne kadar tehlikeli, ne kadar büyük olduğunu, vebalinin nerelere yaklaştığını belki göstermek için bir e, öyle anlamalıyız yani. Çünkü hadis alimlerimiz o şekilde e, daha çok söylüyorlar. Ama yani buradan neyi anlıyoruz? Çok büyük bir günah. Yani kendi nesebinden başka bir nesebe iddiada bulunmak. وَمَنْ اِدَّعَ قَوْمًا لَيْسَ هُوَ مِنْهُمْ, kendilerinden olmadığı bir kavme kendini nispet eden. Hani mesela nedir? Bunun en basit şey örneği mesela seyit olmadığı halde seyitlik iddiasında bulunan, değil mi? Kendini seyitler kavmine e, nispet ediyor ama onlardan değil halbuki. Kendisi de biliyor bunu. فَلْيَتَبَوَّ مَقَعَدَهُ مِنَ النَّارِ. Bu kişi de cehennemde ateşten oturağa kendini hazırlasın. Onun ateşten bir oturağı olacak bu kimsenin. وَمَنْ دَعَا رَجُلًا بِالْكُفْرِ. Kim de bir adam hakkında küfür iddiasında bulunursa, e, yani veyahut da işte onu ey kafir falan diye böyle çağırırsa, öyle seslenirse, ev kâle aduvallah ya da Allah'ın düşmanı diye seslenirse, hani Allah'ın düşmanı çünkü Müslümanlar Allah'ın düşmanı olmaz. Yani Allah'ın düşmanı dediğinde onu yine kafir demeye getiriyorsun. İşte böyle seslenirse, وَلَيْسَ كَذَٰلِكَ, o kimse de öyle değilse illa harat aleyhi, yine bu ithamları kişinin kendisine geri döner. O yüzden hani şu ana kadar kitabın belki yarıya yakınını okuduk. Belki tek bir cümle aslında e, bu neredeyse okuduğumuz bütün hadisleri şey yapabilir. O da şey, e, susan kurtuldu. Yani ağızdan çıkana dikkat etmek lazım. Öyle ağzı gevşek bırakmamak lazım. Önüne gelene bir şey itham etmek, önüne gelene küfrü yapıştırmak, önüne gelene fasıklık iddiasında bulunmak. Bunlar çok tehlikeli şeyler ve Allah muhafaza en sonunda bizi o itham ettiğimiz şeylere düşürebilir. O yüzden zaten biz Müslümanlar hakkında hep hüsnü zannı zorlamamız gerekiyor. Yani en ufak bir şey gördüğümüzde hemen biletini kesip ha işte bak bu da böyleymiş, gözümden düştü, sildim bunu falan. Genelde bunu yapıyoruz. Ee, ama birbirimiz hakkında Müslümanlar olarak hep hüsnü zannı zorlamalı, e, hüsnü zannı takip etmeli. Ha gerçekten apaçık bir şekilde fusku ortaya çıkarsa ya da apaçık bir şekilde küfrü ortaya çıkarsa, Allah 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 muhafaza inkar edip mürted olursa ona zaten diyecek bir şey yok. Ama böyle bir şey yokken bu ithamlarda bulunmak çok çok tehlikeli.
Hala aynı başlıkta devam ediyoruz. Yani İmam Buhari Hazretleri bu başlığa e, bayağı hadis-i şerif almış. Normalde her başlığı bir iki hadisle mesela geçiyor. Demek ki burada da konuya e, önem vermiş. E, bir sonraki hadis-i şerif Süleyman bin Surat radıyallahu anh, e, Peygamberimizin ashabından, o anlatıyor. <clears throat> İstebbe raculâne inden nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fegadibe ahaduhuma feştedde gadabuhu. Evet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında demek ki iki kişi tartışıyorlardı. Birbirlerine böyle sövdüler, birbirlerine kötü şey söylediler. Hatta bunlardan bir tanesi de böyle çok aşırı sinirlendi. Yani diğerine oranla çok çok daha böyle aşırı sinirlendi. Hatta intefaka vechuhu, öyle ki sinirden yüzü şişti, böyle gerildi yani. Ve tegayyara, yüzü değişti, böyle kıpkırmızı oldu artık nasılsa yani. O sinir anı öyle bir şey olmuş ki adam yüzüne vurmuş yani. Fekâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, bunun üzerine o adama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. Dedi ki o adama yani, İnni le'a'lemu kelimeten lev kâleha lezehebe anhu'llezî yecidu. Ben öyle bir kelime biliyorum ki onu söylese bu adamda olan şey, yani o kızgınlık falan, gadap gidecek. Burada rivayette hani onun ne olduğu aktarılmıyor. Hani nasıl bir dua olduğu aktarılmıyor ama demek ki bir dua ya da bir belki eûzü besmele böyle bir şey var. Ona söyleseniz, ona söylesek ve bunu yapsa aslında sakinleşecek. O öfkesi gidecek. Şimdi tabii herhalde bunu o tartışmadan sonra Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor. Çünkü devamında hadisi şöyle deniyor. فَانْطَلَقَ اِلَيْهِ الرَّجُلُ فَأَخْبَرَهُ بِقَوْلِ النَّبِيِّ sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bu hadisi duyan birisi hemen kalktı, o adamın peşinden gitti, onu yakaladı ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o işte dediğimiz neyse artık dua, besmele, eûzü besmele söylediğini aktardı. Bak böyle böyle söylersen öfken dinecek yani, sakinleşeceksin gibi ona ulaştırmak istedi. Ve kâle, o adam tepki olarak yani bunu kabullenmek yerine hala sinir devam ediyor ve dedi ki teavvez billahi mineşşeytanirracim. Dedi ki eûzu çek yani Allah şeytandan Allah'a sığın. Hani sanki kötü bir şey yapıyormuş gibi. Halbuki onun iyiliği için bir şey getirdi ona. Yani bunu niye yapıyor? Yani kabul etmiyor yani. O adamın şey yapacağını, getireceği şeyi kabul etmiyor. Hala sinir devam ediyor. Ondan sonra kal etara bi be'sen emecnunun ene idheb diye onu azarladı. Yani ne diye kalkıp bana şey yapıyorsun? Ee, işte böyle yani bir şeyler söylüyorsun. Bende bir sıkıntım var veya sıkıntı bende mi? Problem bende mi? Ben deli miyim?
Yürü git gibi böyle çok tepki veriyor. Yani kendisine e, getirilen şeyi kabul etmiyor. Dinlemiyor. Dinlemediği gibi getiren adama da kızıyor. Yani sen bana demek istiyorsun falan gibi. Yani bugün insanlara da bir şey söyleyince hakikaten böyle tepkiler veriliyor. Adamın hayrına bir şey söylüyorsun. Ondan sonra ben ne yapacağımı bilirim. İşte sen işine bak, karışma şu bu gibi tavırlar. Aynı şekilde bu adam da maalesef bu tavsiyeyi kabul etmemiş. Eğer kabul etseydi o siniri e, şey yapacaktı. E, sönecekti, sakinleşecekti. Belki işte gidip özür dileyecekti, helallik alacaktı falan. Yaptığı da belki silinip gidecekti. Ama bu fırsatı kaçırmış. Bu başlıktaki son e, hadis-i şerif, e, o da Hazreti Abdullah radıyallahu anh rivayet ediyor. E, daha doğrusu kendisi söylüyor. Diyor ki: مَا مِنْ مُسْلِمَيْنِ اِلَّا بَيْنَهُمَا مِنَ اللّٰهِ عَزَّ وَجَلَّ سِتْرٌ. Her iki Müslümanın birbirleri arasında Allah Teala tarafından gerilmiş bir perde vardır. فَاِذَا قَالَ أَحَدُهُمَا لِصَاحِبِهِ كَلِمَةَ هُجْرٍ. Bu iki Müslümandan biri diğerine olumsuz, kötü bir şey söylediğinde kad haraka sitrallahi, o Allah'ın koymuş olduğu perdeyi, hani burada perdeyi nasıl anlayacağız? Hepimizin birbirimizle e, riayet etmesi gereken bir e, hukuk var. Bu hukuku delip geçmememiz gerekiyor. İşte birisi hakaret ettiğinde, birisi birisine kötü bir söz söyleyip sövdüğünde bu hukuk perdesini, öyle diyelim anlamak için, bu hukuk perdesini efendim Allah'ın koymuş olduğu araya bu perdeyi yırtmış olur. Ve izâ kâle ahaduhumâ lil âkhar, birisi diğerine ente kafir, sen kafirsin dediğinde fakat kefere ahaduhumâ, muhakkak o ikisinden biri kafir olur. Bu ne demek? Eğer kafir dediği gerçekten kafirse tamam. Yani laf oturuyor yerine, ama ya değilse e, o zaman ne olacak? Söyleyene e, iş gitmiş olacak. Dolayısıyla buna da yine e, dikkat etmek gerekiyor. Diyelim bir dakika falan var. E, yeni bir konuya geçmeyelim. Burada bitmiş olsun. E, bölünmesin konu. İnşallah önümüzdeki cuma kaldığımız yerden devam ederiz. Cumamız mübarek olsun inşallah. E, Lillahi Teala'l Fatiha.